Zina eden kişi nasıl tövbe etmeli? Evleneceği kişiye zina ettiğini söylemek zorunda mı?
Nasuh tövbesi yapması lazım. Allah Teala Hazretleri Kur'an'da bizi tübü ilallahi tevbeten nasuha diye uyarıyor Mevla Teala Hazretleri. Ey iman edenler, Allah'a tövbe edin ama nasuh tövbesiyle, nesheden bir tövbeyle tövbe edin. Nesheden ne demek? Geçmişimde yaptığım bütün günahları ben biliyorum ve sana itiraf ediyorum Allah'ım. Şurada şu zinayı yaptım. Bunu sen biliyorsun, sen gördün ama ben yine insanlara değil sana itiraf ediyorum. Bu benim günahlarımı temizle. Bundan sonra yapmayacağıma söz veriyorum derse, ılık bir suyla bir gusül abdesti alırsa, peşinden 2 rekat bir tövbe namazı kılarsa ve peşinden bu söylediğim cümlelerle tövbeyi yaparsa buna İslamiyet'te nasuh tövbesi deniyor. Geçmişi temizleyen tövbe. Ve bir daha bu günaha bir daha düşmezse açık bir işaret olarak bu günahının temizlendiği ortaya çıkmış oluyor. Bunu bir kere nasuh tövbesiyle temizleyecek. Sonra kendisine bu günahı tekrar işletmeyi hatırlatan arkadaşlar, dostlar, zina yaptığı insanlar ya da zinaya teşvik eden arkadaşlar, bunların tamamını engelleyecek. Bağlarını kopartacak. İşin bu kısmını aradan çıkartmış olacak. Senin burada ikinci bir sualin daha vardı. Evleneceği kişiye zina ettiğini söylemeli mi? Prensip olarak İslamiyet'te günaha ortak koşmak caiz değildir. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki işlediğiniz günahları kimseye anlatmayın, onları şahit tutmuş olursunuz. Allah şahit tutulan günahı affetmez. Dolayısıyla gizleyecek. Ama evleneceği kişi özellikle bunu sorarsa, kız diyor ki ben bugüne kadar namusumu korudum. Kimseyle zina yapmadım. Arızalı ortamlarda çalıştım, ettim, okudum ama hamdolsun namusumu korudum. Evleneceğim erkeğin de namusunu korumuş olmasını isterim. Bu kızın hakkı mıdır? Erkeğin hakkı olduğu gibi kızın da hakkıdır. Erkeğe bunu sorduğunda daha önce zina ettim mi etmedim mi dediğinde erkek bu cevabı vermek zorundadır. Ve doğru sözü söylemek zorundadır. Aynen bunun gibi erkek de kıza aynı suali sorabilir. Burada şahit tutma meselesi yok. Hayatımı devam ettireceğim bir kadına çok kritik ve doğru bir soruyu sormak istiyorum. Ben bakirim. Daha önce zina etmedim. Eşimin de bir bakire olmasını istiyorum. Bu benim hakkımdır. Muvassat gereği, yani evlilikte eşit olma gereği. Ben bunu eşimden istiyorum. Bu yüzden soruyorum. Bana doğru cevabı ver. Allah bizim şahidimizdir. Ne yaptığını, ne ettiğini, benim de ne yaptığımı, ne ettiğimi Allah Teala görüyor. Bana doğru cevabı ver. Daha önce bunu yaptım mı yapmadım mı diye bu suali sorabilir ve cevabını isteyebilir.
Peki hocam, bu konuda adam şunu düşünüyor. Diyor ki ya biz zaten bu kişiyle artık evlilik sürecine girmişiz. Yani iş iyice ilerlemiş. Hani bu söylesem de evleneceğim, söylemesem de evleneceğim. Ama söylersem hayatım boyunca bu durmadan benim karşıma çıkıp duracak ve benim evliliğime bir zarar verecek bu konu. Ben bu sebeple yalan söylemek istiyorum dese nasıl bir durum olur?
Asla meşru olmaz. Müminin yapacağı tek şey o anda doğruyu söylemek. Dost doğru ol ayeti sadece Muhammed Aleyhisselam'ı ilgilendirmiyor. Ona tabi olan bütün ümmeti, yani bizi de ilgilendiriyor. Dolayısıyla ya ileride başıma kakar mı? Evliliğimize bir sıkıntı gelir mi? Güvencemiz azalır mı? Erkek ya da kadın bunu düşünmeyecek. Karşı taraftan bu soru gelmiyorsa söylemeyecek, açıklamayacak. Ama soru geliyorsa sonucunu düşünmeyecek. Dürüst ol, dümdüz bir şekilde doğru olan şeyi söyle, sonucunu Allah'a bırak. Çok daha huzurlu ve çok daha mutlu bir evlilik yapacağını garanti ederim.
Hocam peki bir şey daha soracağım da. Siz dediniz ya günahını saklaması gerekiyor. Diyelim ki kadın da bunu yaptı, erkek de sormayı unuttu. Sormadı bunu. Evlendiler ve kadının daha öncesinde zina yaptığı ortaya çıktı. O zaman erkeğin onu boşaması veya boşamaması konusunda durum ne olacak? Yani buradaki hüküm ne oluyor peki?
Hayır, boşama mecburiyeti yok. Herkes hataya düşebilir. Şunu sorması lazım karşı tarafa. Bunu bir kere mi yaptın yoksa devamlı mı yaptın?
Yaptığın, devamlı zina ettiğin kişiyle hala görüşüyor musun? Bağlarını koparttın mı? Tamamen bitirdin mi? Bu sualleri soracak, buna göre karar verecek. Yoksa geçmişinde bir hataya düştüğü için nikahı bitirme, onu boşama mecburiyeti İslamiyet'te yoktur.
Peki o zaman kadın kul hakkına girmiyor mu? Çünkü sakladı. Sonuçta belki erkek travmatik bir şey yaşadı. Kendisini saklamış ve evlendiği eşinin çok daha kötü bir şeyler yaşadığını gördü. Bu sefer kadın da kul hakkına girmiyor mu?
Hayır.
Kocasının kul hakkına girmiyor mu?
Hayır, sordu mu?
Sakladığı için.
Yani evlenmeden önce kocası sormadıysa kadın kul hakkına girmez. Çünkü İslamiyet'te evlilik için bekaret şartı yoktur. Yani erkek ve kadın evlenecekse illa birisinin bakire olması mecburidir diye bir şart olmadığından burada kadın ya da erkek kul hakkına girmiş olmaz. Olay ortaya çıkarsa birbirlerine bazı sorular soracaklar. Devam etti mi etmedi mi? Ve şu an devam ediyor mu etmiyor mu? Birbirlerini affetme ve evliliklerine devam etme hakları var. Ya efendim zina etmiş ve bunu birkaç defa yapmış. Kesin boşanmaları lazım. Böyle bir şey yok. İsterse de boşayabilir.